Kadınların sevmediği on erkek davranışı. Bu kardeşimizi ben çok severek izliyorum gerçekten.
Bayağı bilgili.
Ee, daha bir kere haklı olduğunu görmedim amına koyayım yani. Hakikaten. O, o çok hoşuma gidiyor. Z kuşağı racon. Gelin bunu izleyelim ya.
Ee, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Z, Z kuşağı.
Çok şükür. Ne yapıyorsun?
Ee, iyiyim, sen nasılsın?
İyi elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Yarın seçim olsa. Seçim.
Sikim mi?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Mansur Yavaş'a mı oy verirsin?
Baba Tayyip Erdoğan çok severim.
Tabii amına koyayım.
Neden ona verirsin?
Valla parce que bu dünya her yer bitti. Türkiye eskiden doğru güzel. Bu dünya şimdi her yer pis. Bak Türkiye kanki. Kim yaptın Tayyip? Eskiden her yer çöp, her yer pislik. Bu adam geldi, vallahi kanki.
Lan sen kaç yıldır yaşıyorsun lan burada amına koyayım?
Kusura bakma adam ya, Allah çok severim. Bak Pakistan bu ne, ne, bombalar nerede? Palis, Palestin. Bak şimdi Makka hepsi oturuyor. Bu tek adam yardım. Dünya her yer Müslüman, bu adam çok dua yapıyor. Bu adam Tayyip Erdoğan. Adam ya vallahi ben çok seviyorum, çok çok seviyorum.
Peki sen nerelisin?
Ben Senegal.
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 How are you Turkish economy?
İyi, iyi maşallah iyi. İnsan
Usta sen how are you?
Türkiye ekonomi
Sen no? Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok tarzanca gördüm de hepimizin sağlığı için bir daha İngilizce konuşma sen. Siktir et ya.
İyi.
How are you English ekonomi ekonomiye hal hatır sordu adam amına koyayım.
Kötü var. Kötü vay vay insanlar iyi. Müslüman kardeş. Adam.
Boş ver sen, sen şartlanmışsın
İş beğenmiyorlar, iş biliyor musun? Genç iş beğenmiyor.
Niye beğensin?
Cebinde para yok, beğenmiyor.
Niye, niye, niye beğensin?
Yani çalışacak.
Atıyor öyle aç da çok, haksızlık da çok, yanlış da yok.
Hiç, hiç az yok, hiç az yok. Senin yakanda bit var mı?
Ya geç Şimdi sen Avrupa'yla Türkiye'ye kıyasla, Avrupa'yla
Gençlerde bit Avrupa'yla ne kıyaslıyorsun?
Ha,
sen bugüne kadar bu memleketi bu halde bırakanları kıyasla, beni değil.
Ezbere konuşuyor, şartlanmış konuşuyor. Şartlanmış. Tek taraflı konuşuyor.
Sizin var ya, sizin o zihniyetiniz batsın da şu memleket kalkınsın.
Evimizi geçindiremiyoruz biz. Açlıktan ölüyoruz biz. Çocuklarımızı okula gönderemiyoruz biz. Ama bizim devletimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Milletvekiline zam olduğu zaman el kalkıyor. İşçiye zam olduğu zaman herkes uyuyor. Nerede bu
İşçiye zam oldu sana sik kalkıyor.
devlet?
Ben İsviçre'de yaşıyorum. Bir kere bana sorar mısınız? Bir kere bana sorar mısınız?
Ya sen asgari ücretten haberin var mı senin? Senin asgari ücretten
Tamam, İsviçre'de mi yaşıyormuş abla? Bak ben buna çok karşıyım kardeşim. Sen İsviçre'de yaşıyorsan tamam mı? Bak bu, sen Türkiye'ye gelebiliyorsun. Bu adam İsviçre'ye gidemiyor amına koyayım.
Oradan direkt anla yani.
Buradan durumun özetini çıkart. İsviçre'de hadi konuşalım bakalım. Frank'i koyuyorsun.
Haberin var mı?
Nasıl lan, çok güzel bir analiz yaptım değil mi chat? Harbi bir alkış, clap yok mu? Clap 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 clap.
Siz nankörsünüz. Nankörsünüz.
Ben niye gidemiyorum?
Şükredin. Ne kadar güzel bir ülkede.
Özür dilerim. Biz mi nankörüz? Bizim eğitim sistemimiz çok kötü.
Evime gelen yüz seksen milyon elektriğin parasının yetmiş milyonu devlete vergi gidiyor. Bunu ne yapacaksın? Bunu devletine getir, devletine. Sen bunu al devletine getir. Al bunu devletine getir.
Kurban olun.
Lan niye yaşamıyorsunuz o zaman bu ülkede? Niye gidiyorsunuz orada yaşıyorsunuz? Sinirlendim amına koyayım ya.
Tayyip Erdoğan bize kurban olsun ki baba baba dediler. Milletin tepesine çıkarttılar. Götümüzü külotla aldı, yakında onu da alacak. Senin baş...
Gurbetçi değilim hepsi. <laughs> Gurbetçi değilim hepsi ayrı değil Aytaç. Ee, maalesef gurbetçilerin yok yüzde sekseni böyle. Abi ben şimdi bizim de çok fazla izleyen gurbetçi kardeşimiz var Aytaç gibi. Yani çok var. Zor abi. Yani Allah'tan herkes böyle değil.
Sen gel burada tatil yap İsviçre'de. Ben niye İsviçre'ye gidemiyorum?
Aa abla bak aynısını söylüyor.
Ablam
Abla.
Niye ben ver paramı gideyim.
Git bakayım. Bir hafta sen orada kal. Ben buraya geleceğim. Bir hafta kal.
Sen tatil yapıyormuşsun, ben tatil Ben tatil
Kalamıyor zaten.
Ümraniye otuz bin lira maaş alanların gezeceği yer değil, iki bin sekiz yüz lira. Sen Bağdat Caddesi'ne git. Taksim'e git sen. Orada otuz bin lira.
Al işte.
Çalışıyorum. Alnımın terini de harcıyorum.
Bana geldi aylık yok, maaş yok. Ben bunu nereden ödeyeceğim? Ha, AK Parti ödesin. Ödesin hadi. Ödeyemiyorum. Yok, yok.
Bir dakika.
Nereden ödeyecek?
Aç olan marka mı?
Telefonunu çıkar.
Ana abla size ya size nereden geldi? Update gelmiş buna amına koyayım evet. Telefonunu çıkar. Ya Allah kahretmesin ya.
Yok.
Bir dakika.
Nereden ödeyecek?
Aç olan marka mı?
Telefonunu çıkar.
Abi bu şey gibi bir şey oldu. Kezzap bu amına koyayım, anladınız mı? Yediğin zaman lafı pıs yapıyorsun böyle. Anladın mı? Son artık aynen zehir atma bu. Hani ulti. X'e basıyorsun burada. Telefonu çıkra. Bir etraf kararıyor, bir sessizlik oluyor falan amına koyayım.
Zamları küçücük küçücük yapıyoruz, vatandaş hissetmiyor dedi. Ne düşünüyorsunuz? Zamlar küçücük küçücük.
Ne küçüğü, ne küçüğü. Kol gibi koyu, kol gibi.
Niye?
Öyle.
Diyor, küçücük diyor.
Ha, zamları kol gibi koyu. Öyle e, şey değil yani. Böyle az da değil. Bu ne olacak?
Yüzde yüz geliyor.
Ne olacak bunun derdi bilmiyorum.
Diyor bu kadar bu kadar diyor, hissetmiyorlar diyor.
Ne bu kadar bu kadar olur mu? Ben bu kadar bu kadar kimse bilmez yani. Kol gibi koya da kimsenin haberi yok.
Onu bile hissetmiyorlar yani.
Yok, onu bile hissetmiyorlar.
Cebimde param yok, pulum yok. Öğrencisin değil mi kardeşim?
Evet. Öğrenci.
Öğrencisin. Üniversite öğrencisi.
Evet, üniversite öğrencisiyim.
E, bunun şeyi parası pulu var değil mi?
Var.
Senin annen baban çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Baban çalışıyor. Kaç lira maaş alıyor?
Maaşını söylemem. Niye söyleyeyim?
Niye?
Söylemem.
Demek ki yüksek maaşı var ki söylemiyorsun.
Hayır, Abi bak ben...
Ne alakası var lan?
Abi ne alaka?
Ben mağdur olabilirim.
Bak ben emekçiyim.
Bak, bak ben mağdur olmayabilirim.
Bak devlet memuruyum. Bak devlet kapısında çalışıyorum.
Bak ben mağdur olmayabilirim. Tamam, beni bir dinle.
üç lira maaş alıyorum.
Ben mağdur olmayabilirim.
Anladın mı? Ya şu devirde bak malım, mülküm, arabam, evim, barkım olmayan insan tamam mı yalan söyler, anladın mı?
Bu çocuk da mağdur olmayabilir. Abi tamam. Ben sana bir örnek vereyim.
Bak
Nasıl yalan söyler ya?
Yok amına koyayım. Yok. Varsa getirin.
Usta benim e, ekip var yani, tanıdık var. Ben, ulan benim de hep Beylikdüzü'nde bir artı bir var yani. O da banka kredisi bu arada, hala ödüyor.
benden sana
Azı gitti çoğu kaldı. Çoğu gitti azı kaldı. altı sene sonra <laughs> bitiyor inşallah.
bir abi tavsiyesi.
Ben sana bir örnek ben sana bir örnek vereyim.
Bak şunu da hiçbir zaman unutma.
Sadece şunu soracağım dostum.
Kimse de yanlış anlamasın, tamam mı? Sen şu anda siyaset yapmaya çalışıyorsun ama daha cahilsin.
K Y K tamam, ben sana şunu söyleyeyim.
Tamam mı?
Tamam.
Hiçbir zaman da hiçbir yerde siyaset yapma, seni döverler, anladın?
Abicim ben sana
Recep
Tabii. Devlet kapısında çalışıyorsun abi. Ben olsam ben de aynı bu şekilde olurum ki.
Tayyip Erdoğan olmasaydı siz bu ülkede ekmek yiyemezdiniz.
Aynen öyle.
Abi adam söylüyor zaten devlet kapısında çalışıyorum diye.
Ben de bunu söylüyorum. Tamam mı? Ben de bunu söylüyorum.
Bir gel ya. Bir gel, bir şey söyleyeceğim.
Tayyip Erdoğan olmasa siz bu ülkede yaşayamazsınız.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Barınamazsın, barınamazsın.
Tamam, bir şey
Niye bu kadar, ne yapıyorsun? Neden bu kadar gerildin reis ya?
Anladın mı?
söyleyeceğim sana.
Barınamazsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Niye barınamayayım ya? Bu, bu, bu vatan bizim değil mi usta? Arkadaşlar ben yani kirada mıyız? Bu vatan bizim değil mi?
Vatanı kiraladık mı biz, ne oldu?
Ay ben mülteci gibi <laughs> hissediyorum şu an amına koyayım yani.
Ekmek yiyemezsin
Sanki Suriye'den gelmişim de.
yani.
E şimdi sen bir şey söyleyeceğim ya.
Ekmek yiyemezsin. Ben AK Partiliyim kardeşim. Herkes duysun.
E senden hala
Abi ne kadar güzel. Tabii ki AK Partili olabilirsin. Bunda sakınca bir şey yok. Bu ne sinir ya? Tabii ki de AK Partili de olacak, M H P'li de olacak, C H P'li de olacak. Olacak yani. Bu sinir, bu öfke niye amına koyayım?
siyaset yapan yok
Anladın?
Abi <laughs> yani tabii ki ne kadar güzel. Oğlum farklı fikirler yeni buluşlar, yeni düşünceler üretir. Bu kadar güzel bir şey var mı amına koyayım? <laughs> Ne sanki? Niye sanki? Niye? Hayır sanki anasına küfür etti yani çocuk, bir şey demedi ki.
işte.
Ben AK Partiliyim.
Hayır sen
<laughs> Tamam reis sen AK Partilisin, buna inandık.
Çocuk babasının maaşı söylemedi diye yemediği laf kalmadı.
Aynen. Usta keşke söyleseydin sen de ya.
Herkesin görüşü kendinedir.
siyaset yapıyorsun o zaman.
Tamam mı? Hadi selametle.
C H P H D P tutuyor. Meral Akşener H D P'ci zaten. Yarın onlar gelsin var ya, camilerimiz hep kapanacak. Müslümanlık kalmayacak. C H P'de Meral Akşener de C zaten H D P'li. Ama AK Parti'yi arayacaklar kızım. Bizim zamanımızda yaşamış olsaydın arardın. Biz sırayla ekmek alıyorduk, ekmek. Pirince sırayla giriyorduk.
Geldi bizim tayfa. Bizim chat'teki çocuk geldi. Bak bu bizim chat. İyi izleyin bunu.
Kızım, hastanelere bedava giriyorsun. Her şeye bedava giriyorsun kızım. Valla şu an var ya, gidin her taraf restoranlar var ya, adam dola. Ne acıymış, ne acıymış ya.
Aç, açız demiyoruz, alamıyoruz diyoruz abla.
Ha. Alıyorlar. Hiç kusura bakmayın, C H P gelsin başa göreceksiniz. Arayacaksınız bu günleri. Bu günleri arayacaksınız. AK Partili olanlar el çeksin.
Bir özde Müslüman var, bir sözde Müslüman var. Allah bizi Özde Müslüman olanlardan eylesin beyefendi. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Baba, baba bir daha söyle. Başka söyle baba. Allah için.
Estağfurullah.
Baba sen doğru konuştun. Konuş baba.
Estağfurullah.
Kemal Valorant'ta son el dört yüz kill üst üste alınca ben amına koyayım. <laughs> Kemal son <laughs> maç on iki on iki kere ace atmıştır amına koyayım.
Söyle baba Allah için.
Estağfurullah.
Baba sen doğru konuştun. Konuş baba.
Estağfurullah. Tamam. Ben Şimdi beyefendi.
Konuş baba. Baba konuştu.
Beyefendi.
Konuştu baba.
Ben saatlerce konuşurum.
Ya baba konuş.
Ben bilgiyle donatılmışım.
Baba bir dursan konuşacak zaten.
Tamam mı? Ben okuyan adamım. Ben Ben okuyan adamım. Ben
Oyum kime mi? Oyum denize denize. Denizdeki balıklara balıklara balıklara. Hemen yaşlanmış Tayyip Erdoğan başkenti. Yeni market açacak, işot yapacaklar. Niye? Hep yayındaşların cebine koyacak böyle. Hadi bakalım. Oley oley. Sandık sandık.
Şuradan yüz tane genç çevir, tamam mı? Hepsine de ki kardeşim ben senin her şeyini karşılıyorum.
Abi çok iyi ya.
Elinde imkan var. Yurt dışına çıkar mısın? doksan dokuzunda hepsi kesin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yaşın kaç senin?
Evet,
Yaşın kaç? on yedi. Daha sıçtın bokla hiç tuvalete varma, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir ağzını topla dayı, ben sana şunu söyleyeyim. Geçmiş geçmişte kaldı, tamam mı? Sen, eskiden, sen eskiden.
Sen,
Tamam benim arkadaşım mı? Benim benim kardeşim.
Senin kardeşin değil o.
Evet,
Senin kardeşin değil o. Girmeyin araya. Ha neyi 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 kötü lan bu memleket? Neyi kötü?
Abi niye bak? Niye böyle davranıyorsunuz çoluk çocuğa ya? Ulan on yedi yaşında çocuk ya. Ha bunu AK Partilisi için de söylüyorum, C H P'lisi için de. Yani abi yanlış anlamayın. Bir gün bir tanesi çıkacak, bir tane koyacak amına koyayım, yerden kalkamayacağınız he.
Aynen öyle.
Bak vallahi billahi sonra çocuk saygısız ilan edilecek yani.
Dayıcım memleket kötü değil, yönetim yani yönetim kötü.
La bundan önceki yönetimleri biliyor musun sen? Bilmiyorsan konuşmayacaksın.
Yönetim yirmi dört tane bankanın içini boşalttılar.
Para bu oğlum.
yirmi, bundan önceki yönetim yirmi dört
Sen çalışmadıysan ben ne halt edeyim? Abi, sen çalışmadıysan ne yapayım? Bak parayı görüyor musun?
Bak, yabancı,
Bak, yabancı para dolu tabii, çalışıyorum. Cebimde yirmi bin lira telefon var. Oğlum.
Aç şunu amına koyayım şimdi.